Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün G T üç'ün, G T üçün ayna coverlarını takacağız. Çok önemli bir upgrade arkadaşlar. Arkadaşlar bu upgrade'in hiçbir önemi yok. Sadece görsel. Ee, bir de ön taraflara karbon parçamız gelecek. Bir de arkaya. Neden böyle bir şey yapıyorum? Ön ve arkaya aldıktan sonra burası böyle bir yalnız kalıyor gibi sanki. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kendi söylediğime kendim de inanmıyorum ya, çok komik oluyor. O yüzden e, buraya karbon <laughs> cover takacağız. Takacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sebebi sormayın ya. Arabacı adama sebep sorulur mu ya? Böyle saçma bir şey olabilir mi? Ne gerek var ona? Gerek yok tabii ki. Allah Allah. <laughs> Gerek olabilir mi? Karbon coverlarımız şöyle göstereyim. Yüzüme odaklanmasın. Cıncık gibi karbon. Fena karbon. Evet. Ama şimdi bu cover böyle üstüne koyulmuyor arkadaşlar. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi şöyle heh, alttan da bağlantılı. Yani geçme diye bir şey yok. Neden? Çünkü şuradaki siyah kol bunun içinden geçmesi gerekiyor. Bu ne demek oluyor? Bu sarı yeri çıkartacağız. Sonra Üsküdar'ı çıkar. <laughs> Şu sarı kısmı bir çıkartalım. Sonra bakacağız bakalım, deneyeceğiz. Alet edevatımız var ya. O yüzden cüret ediyorum böyle bir şeye. Pişman olmayız inşallah. Sağ solda kırmayız inşallah. Deneyelim bakalım. Uzun tutunca bunu camları açıyor mu? Açıyormuş. Arabayı çalıştıracaktım. Tamam neyse. Bahanemiz olacak arabayı çalıştırma. Neyse videonun sonunda çalıştırırım arabamızı. Şimdi arkadaşlar ben sakar bir insan olduğum için Yasin kadar olmasa da neyse Yasin'in soyadı Sakar, o yüzden şaka yapıyorum. Yasin Sakar değil. Ama Yasin Sakar. <laughs> Şimdi <laughs> bugün ne boş boğazım ya. Keyfim mi yerinde acaba? Hayırdır inşallah. Ee, gördüğünüz gibi buraya çok da belli olmasın diye. Kapatma kendini, dur. Birazdan alarm öter sonra. Bir kapıyı aç kapı yapalım. Anahtarı da içine alayım. Evet. Ee, anahtarı ne yapayım? Şuraya koyayım. Bu arada arkadaki anahtarı koyduğum kutuda şeyler var. R otuz dördün yani Maviş'in Z-Tune fenderlarının o mesh'leri var, fittingleri. Onları sonra şey yapacağız. Götüreceğim ben. Siz hangi sıralamada videoları izlersiniz bilmiyorum ama o bu çok güzelmiş ya. Neden karbon takıyoruz? Arkadaşlar çünkü hafif. Bir şey çıkartıp takıyoruz mu? Hayır. Ekstradan yük olsun diye takıyoruz. Böyle de bir mantıksızlık işte. <laughs> Diyorum ya mantık yok. Vallahi yok. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi arkadaşlar gidelim. Tool'larımızı alalım. Sonra başlayalım bakalım. Audi'yi de çekmişim dibine kadar.
Heh. Şunlar lazım. Bir de şuradan şu iki tanesini alalım. Bir tane de düz alalım. Şunlardan lazım olabilir. Hem plastik hem metal. Şimdi arkadaşlar ben sakarlığıma iyice güvendiğim için şunu da şu tarafa doğru atayım diyorum. Ne olur ne olmaz. Bana belli olmaz. Yani sağa sola yok elimden vida kaydıydı bilmem ne oldu. Cart oraya dokundu falan filan. Olmasın. Şunu kenara atalım şimdilik. Bize lazım değil. Saatimizi çıkartalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hazır mıyız? Bir halt yapacağız ama hadi hayırlısı. Neuzubillah. Şimdi öncelikle şu aynayı içeriden çıkartmamız gerekiyor. Evet. Camını yavaşça hem sağa sola çizmeden hem de üzmeden almamız lazım. Şu taraftaki klibi sökememişiz. Evet, bir de en önemli şey <laughs> klipleri kırmamamız. Klipleri kırmamak gerekiyor. Evet, bunda otomatik ayna karartıcı yokmuş. Yoksa şurada bir tane daha lamba olur. Arkadaşlar kahverengi üstte, siyah altta, tamam mı? Bana hatırlatın sonra bak. Kahverengi üstten söküyorum. Şurada kablosu var. Bilmiyorum. Orada görünüyor mu? Heh. Kahverengi üstte, siyah altta. Hayret ya, şu havluyu buraya koymak nasıl aklıma geldi? Yemin ediyorum çok şaşırdım. Evet. Aynamızı çıkarttık. Şöyle kendinize bakabilirsiniz. İyi görünüyorsunuz ha. Vallahi bugün. Bugün iyisin. İyisin tabii. Bu neymiş? Yıldızlı torç. Yıldızlı zımbırtı motor çıkartmamız lazım. T sekiz olabilir. T dokuz olabilir. T on olabilir. Şuradan birkaç tane aldım. Takım çantasından aldım geldim. Bir T sekizi deneyelim bakalım. Evet, sıkıyorum galiba. <laughs> Evet, Porsche boş bırakmış arkadaşlar. Hala da vida gidebiliyordu. T sekiz oldu. T sekiz ince beşli altılı yıldız mı artık neyse. T sekiz işte. Ne zaman çıkıyor bu motor? Aa, çıkmıyor. Dur. Şunlar lazım değil. Şunu çıkarsak biraz daha hızlı olacak değil mi? Evet tabii. Daha hızlı olacakmış. Çıkardığımız motoru ayak altına koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonradan basmak için. Heh, bir de motorun kablosu var. Tabii ki motor Bluetooth'tan çalışmadığına göre kablo herhalde. İşte burada devreye ne girecek? Bizim şu ince uçlu aletimiz. Evet, oraları birazcık açtık ama bir üçüncü el lazım bunu <laughs> birinin çekebilmesi için.
Hayret. Sağ solu parçalamadan bunu da aldım. Vidasını hiç kaybetmeden şöyle koyup kenara kaldıralım. Motorumuzu da aldık. Evet, yine aynı torçla T sekiz ile sökülecek üç tane vida var arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz değil mi? Kapıyı açayım da görün. Aa bak böyle çalışsak. Şöyle. Hatta ben sizin önünüze hiç gelmemiş olayım. Değil mi? Heh. Böyle. Ben de şu içeriden çalışayım. Çünkü bu taraftan tersime geliyor. Şuraya oturalım. Şimdi üç tane vida var karşıda. Bu üç vidayı sökeceğiz. Şimdi diyeceksin ne güzel arabanın içine ediyorsun. Yok. Arabayı kişiselleştiriyoruz arkadaşlar. Kötü bir şey yapmıyoruz. Zaten aynalarda P P F var. P P F'in üzerine bunu geçireceğiz. Dolayısıyla orijinal boyaya hiçbir türlü bir zararımız yoktur. O bir yere düştü. Şu ikiyi, bu da lazım bize burada. Şunları göğüse koyacağım, arabanın göğsüne. Kaybetmeyeyim. Şurada üç. Bir nerede peki? Neredesin lan? Şurada. Bir de aldık. Şuraya koyduk. İnce kafalı çıkan en sağ alttan çıktı. Diğerleri büyükler yukarıdan çıktı. Onu unutmayalım. O önemli bilgi. Evet arkadaşlar, şimdi herhalde bunu çıkartırız gibime geliyor. Housing tamam, o tamam. Şöyle biraz esneterek çıkartacağız sanırım. Şunu esnetirken aynanın köküne güç uygulamamamız lazım. Yoksa cortlatabiliriz olayı. Heh. Şöyle biraz daha esnetelim. Acele yok. Kendime telkin veriyorum çünkü ben aceleyle kırıp parçalıyorum normalde. Bismillah. Hop. Huh. Çıkarttım. Bütün pinlerimiz sağlam. Allah sağlam. Çiçek. Bu orijinal. Bunu yine kullanacağız aynı şekilde. Bunu da kullanacağız zaten de. Üzerine cover geçirip kullanacağız. Hemen bunu kenara koyalım tekrardan. Geriye kaldı şu. Şu Progress'ten bir tane çekeyim şöyle fotoğraf. Bizim Porsche'ci bir arkadaş var. Sen onu yapma diyor. Onu diyor Porsche'ye ver diyor. Dedim dur sen. Ben bir şeyler deneyeceğim. Ha. Şimdi bu housing'i çıkartmak için içeride iki tane daha vida görüyorum ya. Evet arkadaşlar, bunu hiç sanmıyordum ama varmış. İki tane daha içeride vida var. Şey şurada değil, şurada. İki tane housing vidası. Yerimde olsa çoğu insan şu arabaya dokunmaz biliyor musun? Ama işte çoğu insan yerimde değil şimdi. O yüzden ben dokunuyorum. Sıkıntı yok. Ee, şu içe koyacağım önce vidaları.
Bir dakika. Şurada bir mıknatıslı vida tutacağımız var değil mi? Şöyle vidayı çekiyorum. Mıknatıs şöyle. Hop. Oradan çektiği gibi çıkarttı. Tam bırak işte bırak. Heh. Sen de gel. Heh, iki vida bunda. Bunda iki vida bunda dursun. Housing de burada kenarda dursun böyle. Evet. Şimdi içerideki klipleri çok rahat görebiliyoruz burada. Siz görebiliyor musunuz? Şöyle. Klipler direkt görünüyor. Şimdi o klipleri pıtır pıtır <clears throat> çıkarabileceğiz mi acaba? Nan nan nan. Elle mi yapsak? O da ince uç ya. Çizecekmiş gibi geliyor. Şimdi şurası tutmuyor. Tamam. Şurası. Şurada kökte tutan bir şey var. Heh. Şu tepeyi çıkarttık. En zor yerini bence. Evet. Dediğim gibi acele etmeyeceğim hiç. Hiç acele gelecek bir şey değil. Şu dışa doğru bir ittirebilsek tık diye kurtulacak ama dışa doğru ittirmek için şuradaki köşeden kurtarmak lazım. Acayip stresli değil mi? Stres olan vardır kesin aranızda ben bununla uğraşırken. Çat diye kırılacak şimdi falan diye. İnşallah kırılmadan halledeceğiz. iki üç tane büyük diş görüyorum. Görüyorum ama ee, çok fazla böyle açmak istemiyorum. Pıt diye atabilir şeyler. O yüzden şununla şöyle ittireyim diyorum sarı olanı dışa doğru. Evet, yani en sonki kısım ama gördüğünüz gibi öyle çok da kolay olmuyor. Hiçbir şey kolay olmuyor. Şuradan tekrar şöyle deneyelim ama çok da oynayacak bir yeri yok gibi. Görüyorum böyle iki üç milim falan var biliyor musun? iki üç milim var ama şey yapmıyor, kurtulamıyorum. Şimdi bakıyorum dipten bir şey tutuyor mu? Hayır. Şu taraftan bir şey tutmuyor. Şurada iki tane klip var. Şöyle yapıyorum. Ya bir kişi şöyle çeke, çekebilse mesela tamamdır ama bunu hem böyle yapıp hem iki elle şunu yapamıyorum. Ama yapacağım. İnşallah. Sanki şu tarafa doğru kaysa mesela, kayabilse çok rahat çıkacak gibi. Oh be. Ulan oh be. Hiçbir yeri kırmadan hallettik çok şükür. <laughs> Ama çok pis tırstım. Dedim aha gitti bir yer. Hiçbir yere gitmedi. Oh. Minicik ya arkadaşlar. Şu nasıl göstereyim size? Şöyle küçücük tırnak var ya, ya bu ya şu ikisi. Bırakmayan. Şunun içindekiler. Onlar da sağlam. Bu da sağlam. Güzel. Şimdi.
Evet. Şöyle gördüğümüz gibi olacak. Mirror Housing Cover. Şöyle içine kadar girecek. Şöyle olacak ama bunu e, güzelce yapıştırmamız lazım. Yapışkanları nerede? Şurada. Şöyle deneyelim önce. Zaten böyle de taksam bu bir yere gitmez de. Zaten oynayacak bir yeri yok. Biz yine de içteki bantlarını yapıştıracağız. Orijinal boyaya hiçbir zararı yok çünkü bunun üzerinde dediğim gibi P P F var. Bir sıkıntı yok yani. Yanında gönderilen üç M tape'ten alalım şöyle. Yapışkandan yani. Bunları bir yapıştıralım. Buna mı yapıştıralım? Yok, içine yapıştıralım değil mi? Mantıklı olan herhalde odur. Mantıklı olan bunun içine yapıştırmak. Bu ne kadar ağırlığını diye soracak olursanız ne diyeyim size, yirmi gram mı diyeyim? Kim arıyor acaba? Emre Drives aradı. Ee, benim ehliyetimle, yani B sınıfı ehliyetim var. O ehliyetle şey sürülmüyor. Nedir o? Ee, normal büyük çekici sürülmüyor. Ancak yedi yüz elli kiloya kadar olan çekiciler sürünüyor. Volvo'nun arkasına bir güzel bir formül düşünüyorum, bir şeyler. O yüzden e, B artı E ehliyeti alacağız. Buranın B artı E'si, yani Türkiye'deki gibi E değil de biraz daha farklı olabilir büyük ihtimalle. Buranın B artı E ehliyetini alacağım ki üç buçuk tona kadar çekici kullanabileyim. Evet, şu bantlardan şöyle çapraz çapraz atalım. Sağ olsun e, ayarlamış herhalde. Bir günlük işi varmış onun. Yazılı sınava girmiyorsunuz B artı E almak için. Sadece sürüş testine giriyorsunuz. Römorkla araba kullanabiliyor musun falan filan. Geri geri yanaştırma. <laughs> Köyde traktörle geri geri yanaşmış adama ne der? Arabayla römorku geri geri yanaştırmak değil mi? Efendim. Basit işler bize. Deyip ilk sınavda kalıyormuşum. <laughs> Çok gülerim. Yok ya, yani kalacağımı sanmıyorum. Niye kalalım? Gerizekalı değiliz ya. Kaç sınavdan geçtik hayatımızdan, ondan da geçeriz inşallah. Evet, şu şöyle içlerini çıkartıyoruz. Çok ince bir bant arkadaşlar. Görünmüyor bile yapıştırdıktan sonra. Tek tarafı çekiyorum. Diğer tarafı ben kendim yapacağım hızlı hızlı. Normalde YouTuber'lar ne yapar biliyor musunuz? Ee, bir tarafı yapar kendisi, öğrenir iyice. Ondan sonra diğer tarafı videoya çeker. Yani bu işin şeyi budur. Genel olarak yapılanı budur. Ben size ne kadar zor olduğunu göstermek için <laughs> hiç bilmeden dal, dalaraktan yaptım. Yani bu şekilde yani bu çok da rahat olmadığını görün yani olayın. O aşırı rahatlık yok. Evet. Şöyle iç tarafımızı güzel güzel bantladık. Bir kere tutarsa bu, ondan sonra şey yapabileceğiz mi? Yerine geçirebileceğiz mi o var. Şöyle çok bastırmayalım ilk ilkten bir. Yerine iyice bir oturtalım. Evet. Yapıştırma işlemi sandığımdan biraz daha kolay oldu. Şimdi olayımızı tersten yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz?
Şu öncelikle kablomuzu bir yerine koyalım. Çünkü diğer türlü dışarıda kalır, dışarıda kalır, nasıl içeri geçiririm bilmiyorum. Şöyle. Evet. Yani takma işlemi biraz daha kolay olması lazım. Bilen biri için. Nereye ne takacağını bilen biri için. Kendim için değil. Yani. Bunu biliyorsa biri. Evet. Aşağısını oturtabildik. Yukarısı oturdu. Şurada bir iki tane var. Şurada bir tane kaldı. Şurası. Bir tane klip var sadece. Bir otursa bütün şu taşlar yerine oturacak. Orayı oturttuk. Ya da orayı sonra mı oturtalım? Önce burayı oturtamayız değil mi? Önce şurası, yukarısı. Şu kar- karbonla şeyin içine gitmesi lazım. Şuradaki plastik biraz şey gibi oluyor. Karbon kalın geldiği için oturmuyormuş gibi. Heh. Şöyle biraz araya almamız lazım seni ama. Ah! Oh, burası oldu. Oh! Oturdu be. Heh. Oh! Allah'ım oturttum ya Rabbim. Aman ya Rabbi. İnanmıyorum. Cincik oldu. Çiçek. Şimdi housing'i yerine takabiliriz. Nasıl takılıyormuş bakalım bu? Şöyle mi şöyle mi? Şu poları çıkartmam lazım. Doğukan abinin polarları çok kaliteli. Acayip ısıtıyor. O yüzden yandım burada. Ters taraftayım. Tabii ki buradan olmaz. Şuradan çıkartmamız gerekiyor. Sanırım şundan şöyle, şunun içinden geçiyordu. Sanarak iş yapıyoruz ha. Sanırım öyle, sanırım böyle. Evet, küçücük ekrandan baka baka buldum. Şu alttakine takacakmışım. Evet, diğeri öbür taraftaymış. Evet, bu buraya. Bu da buraya. Diğeri cover'dan sonra. O ikisi tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Motoru takıyoruz arkadaşlar. Motorumuz nerede? Burada. Vidası nerede? Yok. Buldum. Evet, motorumuz şöyle. Nasıl alışık gibi duruyor kablo? Böyle alışık gibi duruyor. Böyle alışıksa böyle midir? Şöyle bir takalım. Hemen sonra deneyelim. Bu iş şeye gelmez, şakaya gelmez. Bakayım bızıt bızıt oynayacak mı? Bir deneyelim mi? Anahtarımız nerede? Şurada. Bakalım hareket bir şey var mı? Tamam. Sağ sol düzgün çalışıyor. Up down düzgün çalışıyor. Olacak iş değil ya. Resmen komple işi bitirmeden önce kontrol ettim. Hayret. Normalde ben bunu yaparım. Sonra sağa basınca sola gider. Sola basınca sağa, böyle ters olması lazım. Ama kendimle gurur duyuyorum bu sefer. Erken yaptım. Şöyle zorlamaya başladığı an bırakacağız. Tekrar bir kontrol edeyim mi? Şimdi çok sıktığım için oynaması falan. İşimi şansa bırakmak istemiyorum arkadaşlar. İki kere yapmak istemiyorum. Hayatım boyunca iki kere iş yapmaktan bıktım.
Evet. Dört yönde çalışıyor. Şimdi geldik bu cover'a. Şimdi bunu takacağız. Ondan sonra da dışını takacağız bakalım. Şey, neyi takacağız? Dışını değil de camını, aynasını. Bir şey diyeceğim. Ben yanlış yaptım değil mi? Motoru sonra takacaktık. İki kere iş yapma. <laughs> Kimdi ya? İki kere iş yapmayı sevmem diyen biri vardı az önce. Böyle yaptırırlar adama. Ha. Böyle uğraşırsın işte. İki kere iş yapmazmış. Sen hayırdır? Öyle bir yaptırırlar ki adama iki kere iş. Böyle kalırsın. İki kere iş yapmayı sevmiyormuş. Baba. Baba. Tamam. Oldu. Üç tane vidamızı bir alalım. Alttan bir bakalım. Tamamdır. Şimdi ne demiştik? Şu büyük olan kafalar yukarılara gelecek. Küçük en sağda duracak. Evet arkadaşlar, şimdi bu olmuş mu olmamış mı diye size Instagram'dan soracağım. İki tarafı çekeceğim. Karbon şeklinde. Olmamış derseniz tabii ki çıkartmayacağım. <laughs> Bu kadar uğraştım, geri mi çıkartacağım? Fikrinizi soracağım. Ama oldu derseniz siz dediniz diye bunu yaptım diyeceğim. Nasıl? Şu son bir iki ayda siyaset öğrendim ya. Kimsenin bir önceki dediğini bir sonraki dediğini tutmaz mı? Öyle işte siyaset. Evet, şimdi motorumuzu takabiliriz. Değil mi? Bunu yanlış oryantasyonda takarsanız motoru ya çok fazla takamazsınız. Çünkü şu arkadaki kablo yerinin bir belli bir döneceği alan var. Yani böyle bir gireceği yer var. Orayı çok kaçıramazsınız da. Hadi yanlış taktınız diyelim. Sağa basarsınız, yukarı gider falan. Böyle saçmalayabilir o zaman şey. Evet arkadaşlar, aynamız iyi mi? İyi, idare eder. Şöyle iki tane büyük klip var. Arka tarafı da şöyle aynamızın. Şimdi ne demiştik? Kahverengi aşağıda mı demiştik? Kahverengi aşağıda olacak, evet. Kahverengi aşağıda. Şaka la şaka. O kadar da hatırlıyorsun. Kahverengi yukarıda taktık. Evet, çık çık ikisi de oturdu. Ondan sonra şöyle. Şöyle oturmayacak ondan sonra. <laughs> Evet. Motoru elle oynatsanız da bir şey olmuyor arkadaşlar bunda. Yani haberiniz olsun. Şimdi bir test yapalım bakalım. Aynanın kendisini sağa sola oynatalım bakalım ayna düşecek mi aşağıya? <laughs> Evet. Kapıyı kapatıp bakayım bir. Yani limitlerini görmek istiyorum. E, oynuyor ama ne kadar, nereye oynuyor yani. Oturup oturduğum yerden bir bakayım. Yoksa böyle beni aldatabilir. Çok küçük bir yerde bir takılma yapıyor. Onu düzeltmem lazım. Evet. Oryantasyonunu biraz düzeltmem lazım. İyi ki kontrol etmişim. Yoksa canımı sıkardı benim çok fena şekilde. Evet, motoru oynuyor dedik. Güzel. O oynuyor da nereye doğru oynuyor? Çok fazla yanlış takamazsınız dedik. <laughs> Sen, sen hayırdır? Gel bana sor. Nasıl yanlış takılmaz? Arkadaş kaç tur döndürmem gerekiyor seni ya? Yani bu ne? Gazık mı çaktınız dünyaya? Nedir bu?
Bu kadar gerek var mı Porsche'ciyim? Ha? yedi yüz elli santim gerek var mı sence? Şimdi arkadaşlar az önce baktım, bu tam ortada durmuyor. Şöyle kaymış. Şunu bir oturtalım yerine. Şöyle. Bu biraz hareket edemez haldeydi az önce. Şimdi hareket edebilir halde bırakacağız onu. Şimdi deneyelim bakalım. Evet. Tekrar kapımızı kapatalım. Şöyle bir anlamaya çalışalım. Buradan siz çok anlayamazsınız da. Ben karşıdan bakmam lazım ama. En önemli yeri. Oh. Şimdi muazzam. Şu an hareket kabiliyeti çok güzel. Sağa sola da hiçbir yere takılmıyor. Şöyle maksimum yapalım. O gökyüzünü gördüm. Arka tekeri de görebiliyoruz mu? Hop. O biçim. Arka tekerin dokunduğu yeri kadar görüyorum. Kanat görünmeyecek kadar da havaya çıkabilir. Heh, şöyle kalçayla kanadı hafiften görecek şekilde bırakalım. Evet arkadaşlar, şöyle baktığınız zaman şöyle görünüyor uzaktan. Şimdi şurası da karbon olacak. Bir de arka taraftaki airbox'ların orası, airbox değil de intake'lerin orası da karbon olacak. Ondan sonra bu böyle güzel bir görünümü tamamlamış olacak bence. Şimdi bir de şu tarafından bakalım. Şu taraftan da bakacak olursanız hem sarı hem de karbon şekliyle görünüyor. Yani güzel oldu görünüş, görsel açıdan. Hem şöyle half half oldu. Alaca bulaca oldu. Kiminiz sevmeyecektir bunu, kiminiz sevecektir. Ama diğer karbon parçalar da gelince herhalde cük diye yerine oturmuş olacak bence. Sarı da güzel görünüyor kendi başına. Şöyle. Ama ne oldu? Kişiselleştirmiş olduk aynamızı. Bence güzel oldu. Değiştirmiş olduk. Yani şu içeriden de şöyle görünümünü göstereyim. Çizgilerimizde sıkıntı yok. Cuk oturdu. Şöyle bakacak olursak sarı ayna da güzel görünüyor ama çok görünmüyor. Şöyle siyah sanki. Siyah demeyeyim de karbon. Bir tık daha sportif ve agresif gösterdi. G T üç yeterince sportif değildi. Şu aynayla sportif oldu o. <laughs> Evet arkadaşlar, diğerini de ben yapayım. Sonra ikisine birden bir bakalım. Şurada bir tane hassas terazimiz var böyle. Ucuna ne takarsanız onu tartıyor. <laughs> Şöyle bakalım kaç gram? Tahmin edin. sıfır nokta sıfır yedi kilo. Yani yetmiş gram çıktı bu. Çok ağır mı sizce? yetmiş gram. Ben yetmiş gram gibi hissetmiyorum ama ya. Yani enteresan. Evet. Şimdi bu tarafı da bitirdik. Şimdi başlayalım bakalım. Ayarlarımıza çalışıyor mu? Sol ayna dedik.
Evet. İçe kadar döndü. Dışa kadar pardon. Şimdi içeri kadar. Hop. Kendimizi görmeye başladık. Tamam. Yukarı. Aşağıya. Hop. Çiçek. Okey. That's nice. Evet. Prime lens'e geçtik. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar. Bu tarafta tamamdır. Şöyle. Bu tarafta tamamdır. Ne diyorsunuz? Oldu mu? Olsa da oldu, olmasa da oldu desene. İleride canımız sıkılırsa değiştiririz kapaklarını. Orijinal döneriz, sarıya döneriz, kırmızı takarız falan. <laughs> Neyse. Efendim. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Vallahi yoruldum, yukarı çıkıp biraz normal işlere çalışmam lazım. Normal işlere dönmem lazım. Sanki diğerini daha güzel yapabildim gibi. İkincisinde bir tık kaydırdım gibime geliyor. Şu üstte falan. Böyle mikronluk. Hani ilk taktığınızda canınızı sıkar ama sonradan unutursunuz, umurunuzda olmaz yani. Öyle bir şey yani. Hani <laughs> bunu sanki daha güzel yaptım. Acemilik işi daha güzelmiş. Çünkü daha dikkatli oluyorsun. İkincisinde de zaten biliyorum ya, hep yaptığımız şeyler deyip langur lungur yapınca öyle oluyor. Evet. Çok sıkıntı değil. Bana soracak olursanız sormazsınız ama gayet güzel oldu. Şuradan da bakınca. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Ne, ne komik olan ne? Şş, alo. Niye gülüyorsun? Kulaklarını nasıl değiştirdim ama. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Haftaya ya da bu hafta şunlar gelecek. Karbon parçalar arka tarafa. Bir de ön tarafa şunlar gelecek. Şu karbon parçalar. Nereye göstereyim? Heh, şunlar komple. O zaman e, güzel bir uyum içinde olmuş olacak. Değil mi? Evet. Hadi.